Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu Slender'ın oyununu bu sefer farklı chat oynayacağız. Şimdi bu Warehouse bir de Swamp denen yerleri oynadık. Şimdi sırada diğerleri var. Varsa bu The Hotel oynayacağım. Easy mode tabii ki de. Burada bir şey bulacağım diyor ama bunlar açılıyor mu? Kapılar niye açık? Bunu mu bulacağız? Evet. Ya sikeceğim belanı ya, yeter. Zaten her odada ortalama bir tane çıktığı için bu odaya daha hiç bakmaya hiç gerek yok. Şöyle biraz daha ileri bakalım. Sola mı dönsem? Yo, milleti yatak odasına girmek de bir ayıp olacak ama neyse. Bismillah. Allah'tan bu oyunda jump scare'lik bir şey olmadığı için gene rahatız. Ananın amı. Allah'tan jump scare yok dedik ha. Ya aslında oyun çok karanlık ya. Aslında şu an tek gidiyorum ha. Tek atmaya yakın gidiyorum. Evet, şu an evren bize buradan çık demek için her türlü şeyi yapıyor. Mesela bu dolap niye devrik? Oğlum bu odalar biraz küçük değil mi lan? İbne gene bir yerden çıktı. Oy. Umarım burası tek katlıdır. Hani moteller normalde, lan motel dedim. Hani oteller normalde 4 katlıdır ya. Hatta ne 4 ama belki 20 kat.
Şu an hala 3 ile gidiyoruz. 4 oldu. Şu an evren bize geri dön diye her türlü şeyi yapıyor ama bizimki de eşek. Oğlum Allah aşkına bunlar toplu ne alt yiyecek? Biz buradan başladık. Hiç bilmiyorum ya. Sanki ama başlangıç yeri burasıydı. He. Oğlum acaba bizim kaçırdığımız odalar mı var? Neyse. Şuraya bir gene bakayım. Şu odalara gelme mi baksam acaba? Şöyle. Tamam, bu oda boştu. Bence kaçırdığımız odalar var. Tamam. Ha, buradaymış bir tanesi. Çakallara bak nasıl yere koymuşlar. Tersten gelme olayı da iyi aklıma geldi ha. Şöyle tavana da bakayım. Çakallar tavana da koyar. Şöyle. Burayı tam göremiyoruz galiba. Boş. Burası da boş. Hayır, bu dolapların ters diğer tarafında olabilir ha. Ben onu hiç düşünmedim. Ama iyi tarafına bakmalıyız. Sadece bir tane kaldı.
Bak dedim. Hız kolaydı ya. Ya aslında basit eller biliyorsunuz. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar, hoşça kalın.